Klozet kapağı montajı, taharet çubuğu montajı nasıl yapılır deme, kendin yap. Bugün klozet kapağı ve taharet çubuğu nasıl takılır onunla ilgili video çekeceğim. Paketimizi açıyoruz. Klozet kapağı alt kısımdaki gri renkli yumuşak silikonsu malzeme kapağın ayaklarının destekli oturmasına yardımcı olur. Yanında gelen aparatlar ve taharet çubuğu. Bu metal renkli kısım klozetin ön kısmında kalacak olan kısım. Bu kısım klozetin arka kısmında kalıyor. Taharet çelik hortum su çıkışına bağlanıyor. Taharet çubuğunu montaj şekline göre öncelikle parçalarını söküp ayıralım.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Bu aparatlar menteşesi ve somun kısmı ve plastik oturtmalı vida kısmı.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Şimdi klozetimizin başına geçelim. Taharet çubuğu uzun gelirse bu kısımda birkaç santim kesebilirsiniz. Şimdi çubuğu yerine katıyoruz. İlk önce geçmeli aparat parçayı takıyoruz. Sonra sırasıyla conta ve somunu takıyoruz.
Life lessons come one in a dozen.
Arka kısımda yer dar ise taharet çubuğunun ön kısmında çevirebilirsiniz. İyice sıkmalıyız ki sifon çekince bu kısımda su akmasın. En son aparatı da takıyoruz. Burada teflon ya da keten kullanırsanız daha sağlıklı olur. İyice sarıp sıkıyoruz. Üst musluğa bağlamış olduğumuz çelik taharet hortumu taharet çubuğuna bağlıyoruz. Elimdeki bu aparat plastik vida ve bağlantı aparatı. Aparatı bağlantı vidanın içine böyle geçiriyoruz.
But one day I'll be yours.
Dengeli bir şekilde alıp delikli kısma oturtuyoruz.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn.
Elimde gördüğünüz somunu sıkıyoruz. Diğer tarafta aynı şekilde somunu takıp sıkıyoruz.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
İşlem tamam. Şimdi taharet musluğunu açalım. Su geliyor mu? Herhangi bir damlama var mı? Kontrol edelim.
Looking for an answer. Maybe the biggest question was
Kapağımızı kapatıyoruz. İşlem tamam.
me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really
Bağlantı aparatları dışa dönük olmalı. Klozet montajımız tamamdır. Kanalımıza abone olup yorum yapabilir misiniz? Destekleriniz için şimdiden teşekkürler.
happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life